Herkese merhaba, ben Ahmed Zahid. Bugün General Mobile GM5 Plus'ta şarj soketini nasıl değiştireceğiz onu göreceğiz. Arka kapağını ilk başta açalım. Arka kapağını nasıl açacağız? Herhangi bir geti yok. Bir yerden tırnağınızla kastırarak açmanız lazım şu arka kapağını. Şöyle ben deneyeceğim şimdi. Evet, şuradan buldum. Zaten bir yeri çıtlattıktan sonra geri kalanlar kolaylıkla geliyor. Şöyle yanlardan yanlardan, direkt bir üstten çekmeyin. Yanlardan açarak git devam edin. Şu şekilde. Diğer tarafa geçiyorum. Evet, bu şekilde zaten açılmış oldu. Telefonun arka kısmı bu şekilde. Şarj soketi burada. Şarj soketini sökmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane vidayı sökmemiz gerekiyor. Şimdi bunları sökelim. Söktüğümüz vidaları takacağımız yere göre bir yere dizelim. Eğer mıknatıslı bir tornavidanız olursa çok daha kolay olur. Evet, 8 tane vidayı çıkardık. Gördüğünüz olduğunuz gibi çıkardığım şekilde dizdim buraya vidaları. Şu an siyah olduğu için pek gözükmüyor olabilir. Şimdi alttaki bu plastik kapağı çıkarmamız lazım. Bunu zaten elinizde halledebilirsiniz. Çok basit bir şekilde çıkıyor. Bu kapak bu şekilde. Bunu kenara koyalım. Şimdi burada şarj soketinin kendisi var. Şu şekilde aletleriniz olursa veya şöyle bir penanız olursa bunları şuradaki konektörleri çıkarmak daha kolay olabilir. Ama eğer yoksa elinizle de kullanabilirsiniz. Veya bir tornavidayla falan da yapabilirsiniz. Ama tornavida sert olduğu için biraz dikkat etmeniz gerekebilir. Şimdi ben bununla şuradaki konektörü çıkaracağım. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir konektör var. Bunu çıkaracağım. Şöyle. Bir de şu sağ alt tarafta altın başlı bir tane şey var. Anten var. Anten kablosu, bunu çıkarmamız lazım. Bunu da şu şekilde çıkarıyoruz. Çıkaramadım. Biraz sertmiş, elimle deneyeceğim. Evet, elimle daha rahat çıktı. Bunu da çıkardıktan sonra şarj soketinin kendisini çıkaracağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle hafifçe tırnağınıza kaldırırsanız bir taraftan kendisi zaten gelecektir. Altında yapışkan var. O yüzden biraz sert yapışmış olabilir. Buna dikkat edin. Şöyle ben deneyeceğim çıkarmayı şimdi. Evet. Altındaki yapışkandan dolayı biraz sert olabiliyor ama çıkarması kolay. Zor bir şey değil. Şöyle bunu çıkardığım zaman şarj soketi bu zaten. Yeni aldığınız şarj soketi de bu şekilde gelecek. Belki renkli farklı olabilir eğer orijinal falan değilse ama şekli bu şekilde olacak. Yeni bir tane aldığınızı farz edelim. Ben de yeni bir tane olmadığı için direkt bunu takacağım ama yenisini yandan getirdiniz, yine çıkardığınız yere şu şekilde takacaksınız. Konektörlerin üste gelmesine dikkat edin. Yani bunlar altta kalmasın.
Bu şekilde yerleştiriyoruz yerine. Yapışkan oturması için elinizde hafif bir kuvvet uygulayın. Şu an zaten yerine yapıştı gibi bir şey. Bundan sonra bu çıkardığımız konektörleri yine yerine takmamız lazım. Şuradakini ben elimle bastıracağım şimdi. Zaten çıt diye bir ses gelecek. Duyacaksınız. Bir de şunu takalım yerine. Bunu da yine elinize bastırabilirsiniz. Tık diye bir ses geldi. Ve bu da yerine oturmuş oldu. Şu anda şarj soketinin değişmesini tamamlamış olduk. Şimdi yine kapağı yerine takalım. Kapağı yerine taktıktan sonra çıkarmış olduğumuz 8 tane vidayı yerine takıyoruz. Ve vidaları yerine taktıktan sonra arka kapağımızı kapatabiliriz. Zaten çıt çıt diye ses duyacaksınız. Şöyle yanlardan bastırarak devam edebilirsiniz. Ve işlem bu kadar. Şarj soketimiz değişmiş oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben Ahmed Zahid. Bay bay.